Ankara polisinin telefon ve internet üzerinden dolandırıcılık yapan bir şebekeye yönelik Ankara, Antalya ve Çankırı'da düzenlediği operasyonda 5 kişi yakalandı. Zanlıların sanal ortamda sahte yedek parça AVM'si kurdukları belirlendi. Ankara Emniyet Müdürü Servet Yılmaz'ın direktifleriyle son dönemde artan telefonla ve internet üzerinden dolandırıcılıklara karşı siber takip başlatıldı. Yapılan 3 aylık teknik takip neticesinde 120 kişiyi dolandırdığı tespit edilen şahıslara eş zamanlı operasyon yapıldı. İnternetten güvenilir siteler kuran zanlıların sanal AVM'de motor, şanzıman, debriyaj, vites kutusu, diferansiyel, AKS, kapı, kaput aynı, tampon, çamurluk gibi yedek parçaları sattıkları belirlendi. Şahısların geçmişte sanayide oto tamirciliği yaptıkları ve yedek parça satışıyla uğraştıkları tespit edildi. Zanlıların buradan ilham alarak internetten bu parçaları satmaya başladıktan sonra pahalı, önemli ve bulunamayan parçaları internet sitesinde satarak insanları dolandırdıkları, bu yedek parçaları göndermeyip paralarını aldıkları belirlendi. Alanya'da yaşadığı tespit edilen bir zanlı Ankara girişinde otobüste yakalandı. Ankara, Antalya ve Çankırı'da düzenlenen eş zamanlı operasyonda toplam 5 kişi yakalandı. Şüphelilerin kargoyla yedek parça gönderme vaadiyle mağdurları yaklaşık 205 bin lira dolandırdığı ortaya çıktı. Polis, internetten bir ürün satın alırken dikkat edilmesi, nitelikli bir internet sitesi dahi olsa ürünü teslim almadan paranın gönderilmemesi uyarısında bulundu.